Bir süre önce Dacia meraklılarına güzel bir haber vermiştik. Otomatik şanzıman geliyor diye. İşte ürün gamındaki ilk otomatik şanzıman bu modele yerleştirildi. Sandero Stepway ile beraberiz. Sandero Stepway bildiğiniz gibi küçük sınıfta yer alan hatchback bir model. Ee, satış rakamları hayli yüksek. O yüzden e, birçok otomobil sever onu yakından tanıyor. Biz şöyle bir hatırlatma açısından bir bagajına bakalım. Bir de motoruna bakacağız. Ondan sonra bu videomuzun amacı aslında bu yeni şanzımanı tanıtmak. Sınıf ortalamalarında bir bagaj hacmi söz konusu otomobilde. Stepway donanımında e, şu gördüğünüz eklentiler var. Otomobili daha bir crossover havasında hissettiriyor. Hemen şuradan kolay bir şekilde motor kaputunu açıyorum. Ee, Easy-R adlı yarı otomatik diyebileceğimiz bu yeni şanzıman e, Sandero Stepway'in iki motor seçeneğinde satışa sunuldu. Bu arada amortisörlü olduğu dikkat çekiyor motor kaputunun. Bizim şu an test ettiğimiz bir nokta beş e, turbo dizel sekiz supaplı dört silindirli versiyon. Bu motor doksan beygir güç üretiyor dört bin devir dakikada. E, maksimum torku ise bin yedi yüz elli devir dakikada iki yüz yirmi Newton metre. yüz altmış altı kilometre bölü saat gibi bir maksimum hız sağlıyor otomobile. E, bu aracın sıfır yüz kilometre hızlanma süresi ise on iki saniye olarak veriliyor fabrika verilerine göre. Ancak e, asıl önemli olan e, bu şanzımanın manuel şanzımandan dahi az yakıt tüketiyor oluşu. Fabrika verilerine göre bu aracın e, ortalama yakıt tüketimi sadece ve sadece üç nokta sekiz litre bölü yüz kilometre. Easy-R şanzımanın iki motor seçeneğinde satışa sunulduğunu belirtmiştim. Ee, bir tanesi bir beş dizel otomatik, diğeri de e, sıfır nokta dokuz litrelik üç silindirli on iki supaplı turbo benzinli motor. O motorun gücü de bunun gibi doksan beygir. Şimdi dilerseniz size vites kolunu biraz tanıtayım. Çünkü yeni bir şanzıman olduğu için vites kolu da Dacia modelleri için önemli bir yenilik. Evet, Easy R'ın vites kolu R, N, D konumları var ve manuel eksi, manuel artı konumları var. Her zaman otomobili N konumunda park ediyorsunuz ve kontağı kapatıyorsunuz. Şu an motor çalışıyor. N konumundayız. Şurada gösterge tablosunda da görüleceği üzere. Biz bunu frene basarak R'ye aldığımızda geriye doğru e, gidebiliyoruz. Ortada yine N var. D'ye aldığımızda ise ileriye doğru sürüş gerçekleştiriliyor. D konumundayken sola çekerseniz daha sonra ileri ittiğinizde eksi, kendinize çek, geri çektiğinizde artı, yani vites arttırma konumuna gelmiş oluyorsunuz.
Şu şekilde D konumundayken göster-, gösterge tablosunda A bir yazıyor. Yani İngilizce otomatik kelimesinin ilk harfi olan A ve bir. Daha sonra o kendi kendine A iki, A üç, A dört gibi değişiyor. altı ileri oranlı bu şanzıman. Ama manuel konumu aldığınızda birin yanındaki A gidiyor ve şu an anlıyorsunuz ki siz manuel olarak vites değiştiriyorsunuz. Artı eksi konumlarını kullanarak, e, vites değiştirebiliyorsunuz. E, direksiyon simidinde herhangi bir kolcuk yok. Vites sadece, e, manuel olarak buradan değiştirilebiliyor. Ya da rahat etmek için D'ye alıp, e, bir daha, e, hiçbir pedalla uğraşmıyorsunuz. Sadece gaz ve freni kullanıyorsunuz. Debriyaj pedalı bulunmayan bir, e, şanzıman, e, Easy-R yarı otomatik şanzıman. Evet, şimdi biraz otomobili kullanacağım ve size şanzımanla ilgili izlenimlerimi söyleyeceğim. D konumuna aldım ve yola çıktım. Şimdi hafif bir yokuşta durdum. Geri kaydırıyor mu diye pedaldan ayağımı çektim fren pedalında ve herhangi bir geri kaydırma yok. Bu, bu şanzımanın aslında diğer yarı otomatik şanzımanlardan ayrılmasını sağlayan çok önemli bir özellik bence. Genelde mesela Toyota'nın multimod şanzımanı, e, P S A grubunun, e, şu an artık E A T altıya geçtiler ama daha önce kullandıkları, e, robotize şanzımanlar hep yokuşta geri kaydırır. Bu aracı birkaç gündür kullanıyorum ve demin de size gösterdiğim üzere yokuşta kalkışlarda geri kaydırmıyor. Çok çok önemli bir özellik. Her ne kadar otomatikleştirilmiş manuel bir şanzıman olsa da çok iyi bir özellik. E, ancak, e, diğer yarı otomatik şanzımanlar gibi, e, biraz kararsız vites değiştirme, biraz geç vites değiştirme, vites değiştirirken, e, biraz gecikme yaşatma, yavaş vites değiştirme sorunları bunda da var. E, sarsıntı hissetmiyorum şu an. Herhangi bir, e, kötü bir ses, gürültü çıkmıyor şanzımandan. E, manuel konuma aldım. Bakın vites düşürdüm. Gayet güzel. Vites arttırdım. Gayet güzel. Manuelde vites değişimleri, e, güzel. E, hızlı gerçekleşiyor. E, tekrar D konumuna aldım. Şu an dörtte gidiyor. beşe aldı. Bu daha az yakıt tüketmek için. Söylemiştim, bayağı az yakıt tüketen ve karbondioksit salınımı çok az olan bir, e, ş-, motor şanzıman ikilisi. Tekrar manuel alıyorum. Önümde bir kamyon seyrediyor. Dördüncü vitesteydim. üçe aldım. ikiye aldım. Devir sesi yükseldi, duyuyorsunuzdur. Tekrar ileri aldım. Gayet iyi.
Ama dediğim gibi D konumundayken biraz daha sıkıntılı. Hani geç bazen değiştiriyor. Bir de hızlanıyorsunuz, hızlanıyorsunuz. İkiye alırken şöyle bir sizi öne itebiliyor. Ama bunlar bir e, Dacia kullanıcısı için, uygun fiyatlı sıfır kilometre bir otomobil satın almış kişi için hiç önemsenecek şeyler değil. Ee, öte yandan bir de şu tarafta Eco konumu var. Eco konumuna bastığınızda o zaman daha da az yakıt tüketme uğruna biraz performanstan açıkçası taviz veriyorsunuz. Ee, ama dur kalk trafiklerde, e, fazla hızlanmayacağınız rotalarda bu da kullanılabilir. Ee, öte yandan e, bu motor şanzımanla beraber e, start stop standart olarak sunuluyor. O da yine e, çevreci bir e, özellik, yakıt tüketimini de düşüren bir özellik ve start stop e, güzel çalışıyor. Herhangi bir e, gürültü, sıkıntı hissetmedim o konuda. Evet, şimdi gelelim belki de en önemli konuya, fiyatlar. Dacia'nın ürün gamındaki ilk e, otomatik şanzıman ne gibi bir fiyat yükü getiriyor Sandero Stepway'e? Sandero Stepway manuel şanzımanla e, bir beş dizel e, versiyonda beş bin lira daha ucuza satılıyor. Yani bir başka deyişle Easy-R beş bin lira daha pahalı. elli beş bin yedi yüz elli liraya e, bu otomobile sahip olabiliyorsunuz. Bir de diğer seçenek var demiştim, sıfır dokuz turbo benzinli. E, o modelin fiyatı ise kırk altı bin sekiz yüz elli lira, daha uygun. E, o modelin manueli ile arasındaki fiyat farkı ise üç bin lira. Toparlayacak olursa bu test aracının e, baz fiyatı elli beş bin yedi yüz elli lira. Ancak iki tane opsiyon var e, eklenmiş olarak bu araca. E, bagajda stepne var. Onu e, dört yüz liralık bir opsiyon olarak satın alıyorsunuz. Bir de MediaNav multimedya sistemi var. Çok iyi çalışan, benim gerçekten beğendiğim sistemlerden biri. E, onu da bin sekiz yüz liraya opsiyon olarak satın alıyorsunuz. E, fiyatlar düşünülecek olursa zaten Dacia uygun fiyatlarıyla öne çıkan bir marka. Ee, yani beş bin lira daha fazla vererek dizel modelde, benzinli de üç bin lira daha fazla vererek e, ayağınızı, sol ayağınızı e, özgür bırakabiliyorsunuz. Debriyaj pedalı yok. E, dur kalk trafikte, özellikle büyük şehirlerde büyük avantaj. Otomobili kullandıktan sonra size şunu söyleyebilirim. Eğer ben şahsi olarak bir e, Sandero Stepway satın alacak olsaydım Easy-R şanzımanlısını tercih ederdim. Çünkü konfor anlamında artıları olan bir araç. E, aradaki fiyat farkına bence değer. E, bir testimizin daha sonuna geldik. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.